Biz bu dönemi verimli geçirdik esasında. Tadilatlarımızı revize ettik. Ciddi eğitimler de aldırdık personelimize bu arada. Online eğitimler tabii. İşletmeler tabii ki çok zor duruma düştü. Biz de Eker Meydan olarak, yönetim olarak elimizden gelen kolaylığı sağladık onlara. Bugünü bekledik heyecanla. Hepimiz hazırız burada. İlk gün güzel, herkes çok mutlu. O çok güzel bir şey. Hem esnaf mutlu hem gelen müşterilerimiz, ziyaretçilerimiz çok memnun. İşletmeler de gerekli mesafeleri koruyorlar. Gelen müşteriler de hiçbir şekilde itiraz etmeyip hatta uyarılması gereken bir şey varsa uyarıyorlar da. %50 kapasiteyle alıyoruz. Şu an %50'miz birçok işletmede doldu zaten aşağı yukarı.
Bütün altyapımız hazırdı. Hızlı bir şekilde pozisyon alıp da bugün işletmemizi açtık. Heyecanlıyız, mutluyuz. Bekliyoruz. Umarım bir daha tekrardan bir kapanma süreci yaşamayız. Yoğunluk güzel. Bir yılın 4 ayı zaten çalıştık. 8 aydır kapalıyız. Paket servis ve dışarıya gönderdiğimiz operasyonlarla çevirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 2,5 milyon civarında bir zararımız var. Ya çalışıp tekrar mücadele edip eskisini yerine koymaya çalışacağız. Kapanma olursa tekrardan paket servis pozisyonunu alacağız.
Çok mutluyuz. Sanki ilk defa geliyormuşuz gibi. Çok da heyecanlıyız. Hemen geldik. Bu zor zamanlarda bunlara da destek olmamız lazım. Umarım bu pandemi bir an önce biter ve herkes de işine gücüne ve biz de sağlığımıza kavuşuruz.
Mutluyuz, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. İnşallah iyi olur yani. Normalde iş yerimizde yiyorduk. Yani böyle iyi oldu.
Çok sıkılmıştık. Çok iyi oldu restoranların açılması.
Biz Eker Meydan olarak burada 12 restoranın bir arada bulunduğu bir sinerji yaratmaya çalıştığımız bir tesisiz, onu söyleyeyim. Restoranlarımızın çoğu Kasım'dan beri paket servis veya gel al'a geçtiler. Ama biliyorsunuz paket servis veya gel al cironun üçte birini veya yarısını ancak karşılıyor. Daha önce buna yönelik bir hazırlık yapmış olması gerekiyor restoranın. Ona göre paket servis elemanı olmuş olması gerekiyor. Bunlar en çok karşılaştığımız zorluklardı ama Kasım'dan bu yana çoğu işletme bunu aştı. Gayet güzel paket servislerini de yaptılar ama tabii ki yeterli ciro olamadı. O yüzden bu karar sonucunda çok mutluyuz. Bütün işletmeler çok mutlu. Bütün önlemlerimizi aldık. Kapasiteyi %50'ye düşürdük. İnsanlar anladığım kadarıyla özlemişler. Çok bilinçli, maskesiz gelmiyorlar. Girişte ellerini dezenfekte edebilmeleri için her türlü şey mevcut. HES kodu da soruyoruz.
Heyecanlıyız. Aslında beklenmedik bir heyecan oldu hepimizde. Hazırlıksız yakalandık mı? Evet, hazırlıksız da yakalandık. Bir gün öncesinde yapılan bir açıklamayla beraber baktık yani meydanın içerisinde herkeste bir hareketlilik yaşandı. İlk gün evet, zaten bizim belirli müşterilerimiz vardı. Onlar ilk gün biz de özledik onları, onlar da bizi özlediler. Güzel güzel bir gün geçti. Güzel bir güne başladık. Şu anda da iyi gidiyor, bir sıkıntı yok. Umarım bundan sonraki süreçte, yani saat 7'ye kadar dendi ama bundan sonraki süreçte inşallah eski günlerdeki olduğu gibi belirli bir saat sınırlaması olmadan çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla yemeğimizi yiyebileceğimiz, yemeğimizi yiyebileceğimiz bir dönemde yaşamış oluruz inşallah.